Bu sene TEDxIstanbul'un teması hayal et. Hayal etmek. Başarılı insanların belki de ilk yaptıkları şey bu. İlk önce ne istediğini belirle ve ona ulaşacağına inan. Ama büyük olsun hayallerin. Heyecanlandırsın seni. Sen içinde hayalini büyütürken, hayalin de kendi içinde seni büyütsün. Sınırsızca hayal kur. Mucizelerin olacağına inan. Eğer hayal kurmakta zorlanıyorsan, o zaman içindeki o saf çocuğu bul. Çünkü o çocuk nasıl hayal kurulacağını bilir. Çünkü ne zaman onunla bir hayal paylaşsan, ondan duyacağın tek şey, hadi ne zaman yapıyoruz olur. Hepimizin hayattan bazı beklentileri var. Peki hayat bizden ne bekliyor? Bunu hiç düşündünüz mü? Hayat bizden sadece bir şey bekliyor. Yolda olmamızı, yolculukta olmamızı, hayalimizin peşinde olmamızı bekliyor. Bu aynı bir dart oyunu gibidir. Eminim birçoğunuz dart oynamışsınızdır. Elinizde ok, karşınızda hedef tahtası, bütün ayarlamaları yaparsın. Tabii ki hedefin on ikiden vurmaktır. Ve yaşamın aksine önünde hiçbir engel yoktur. Ayarlamaları yaptıktan sonra bir atarsın dağlara taşlara. E sen on ikiden vurmak isterken bir bakmışsın üç puanı vurmuşsun. Şimdi önünde iki tane seçenek var. Ya diyeceksin ki ama ben on ikiden vurmak istiyordum. Bana ne ya, oynamıyorum diyeceksin. Ya da o üç puanı cebine alacaksın. Aldık bir kere, vurduk o üç puanı. Hanemize yazmayalım mı? Yazalım. Çünkü hayat nerede, ne zaman, ne kadar puan almak gerektiğini sana söylemiyor. Ama sadece oyunda olmanı, oyuna devam etmeni istiyor. Hayal et. Başarı kaygın olmadan, başkaları ne der demeden, olur mu olmaz mı diye düşünmeden hayal et. Ve yapacağına inan. Çünkü sen inanırsan olur. Sonra hayalin gerçekleşince de inanamazsın.
Bugün burada ilk önce hayal kurmuş, sonra da o hayalinin peşinden gitmiş birçok değerli insanın konuşmasına şahit olacağız. Hayallerimizle hayatı inşa ediyoruz. Ve bu inşa sürecinde bazen mimar oluyoruz, bazen de işçi. Çünkü bazen planı biz yapıyoruz mimar olarak, bazen de bizim için kurgulanmış bir planda işçi gibi çalışıyoruz. Hayal etmek de böyle bir şey. Biraz kurgu, biraz plan ve bolca da çalışmak gerekiyor.